Size söylediler mi? Siz de söylediniz onu.
Sol tarafta yükleniyor şimdi Tavşantepe. Offside'dan geldiği için bayramaz. Orta dönmedi. Yüksek orta, dönen top bir anda orta alanda kaldı. Enis Efe Koca son anda bir penaltı atışlarında onlara da değineceğim şimdi. Orta alana çevrilen top çıkması konusunda uyarıyor takım arkadaşlar. Sağ taraftan gidiyor şimdi 10 numara Kadircan Yerli Türk. Biraz rahatsızlandık değerli spor severler ama şimdi iyiyiz.
Canlı yayınımızı hala beğenen kişi yok. Şu anda 150 kişi izliyor. Ama hala beğenen. Bursa'da acayip bir hava var şu anda. Fırtınayla karışık acayip esen bir hava. Şimdi kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. Topun başında Seyithan var. Orta. Defanstan sekti. Mustafa da defanstan sekti. Mustafa da bu dakikalarda ileri çıktı. İsmail Yıldız takım arkadaşına kazandı. Seyithan orta şut karışımı. Direkt kaleye. Çetin Koç, Medet Döner her iki takıma da başarılar diler. Erdinç hocama da bu güzel anlatımından dolayı teşekkürler ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Çetin Koç teşekkürler. Demir topu sektirdi. Takım arkadaşı Tuna İbiş'e attı ama Tuna İbiş şimdi aldı. Sağ taraftan bindiriyor Seyithan ama top geçmedi. Berat Mercan hatalı pas. Yalova. Yalova sol tarafa döndü. Demir. Demir'den Metehan. Metehan'a baskı var orada. Baskıdan kurtuldu. Kadircan'dan sıyrıldı. Bir kez daha Kadir orada. Eymen Acar kaleciye kadar döndü. Efe faydalı. Efe sol tarafta Yusuf. Yanında Demir var. Demir'i görüyor şimdi. Bir kez daha alver yaptılar. En geride birinci bölgede kaleciyi oyuna sokuyor Efe. İsmail Yılmaz offside'da değil. 19 numara bozuyor. Devam ediyoruz. Şimdi Kerem içerideydi. Ortasını yaptı. Tuna İbiş gelmedi. Dönen top bir kez daha İsmail. Kaptan Ömer Tümer, hata var, taç. Sol taraftan tribünden önünden taçısını kullandı. Metehan bir kez daha aldı topu. Orta alanda topla buluşturuyor takım arkadaşını. Şimdi Tuna. Tuna şut, kaleci. Dönen top. Bir kez daha Tuna sekiyor. Çeşitli yerlerinde, il ve ilçelerimizde, 81 ilimizde olmayan canlı yayın kalitesiyle Bursa farkıyla sizlerleyiz. Bursa'da medya katkılarıyla. Değerli spor severler, hayırlısı olsun diyelim. Hak eden kazansın. Müsabaka hakemlerine de başarılar. Alper Cesur ve idaresindeki hakem arkadaşlarımız, Bursa bölgesi klasman hakemlerimiz. Orta geldi direkt kaleye, son anda kaleci. Güçleriyle takımına adeta güç veriyor. Bir kez daha Yalova Spor sol taraftan korner atışıyla oyuna başlayacak. İçeri gelen top Serkan çıktı. Bu sefer kademede çarpışan çocuklar yerde. Serbest atış Kerem Tuna. Tavşantepe tüm hatlarıyla ileride. Kaleciye kadar gelen top. 30. dakikadayız. İlk devrenin bitimine son 5 dakika normal süre.
Doruk Özdemir top kaybı. Hızlı hücum Kadircan. Yunus Emre gösterdi kendini. Yusuf'un karşılıklı ataklarla ilk devre 0-0 bitmişti. Şimdi Tuna İbiş. Kale karşısında şut. Defansa da çarptı biraz. Buluşuyor Doruk. Sol tarafa döndü Doruk. Orada topla buluşan Demir ve Metehan. İçeri kat ediyor şimdi. Döndü. Olmadan seri penaltı atışlarına geçirecek. İçeri çevrilen top son anda kademe. Bir anda Mustafa'nın önünde kaldı. Baskı var orada. Baskı Ömer Acar. Sonrasında pas kendi sahasından çıkıyor 8 numara. İsmail Yılmaz 2-2. Gole gidiyor Yalova Tuna İbiş. Ceza sahasına döndü. Sağ taraftan şimdi Seyitan geldi. Uzaktan şut. Direkten yoktu. Alper Cesur da güzel oynattı pozisyonu. Ve devamında direkten dönen bir top izledik. Bu pozisyondan sonra tekrarını izleyelim. Şimdi Tuna İbiş. Tuna İbiş pasında 3'e 2, 4'e 2. Pası hatalı. Bu pozisyondan sonra tekrarını izleyelim. Şimdi Tuna İbiş. Tuna İbiş pasında 3'e 2, 4'e 2. Pası hatalı. Son anda Tuna uzaktan şut ve gol! Takım arkadaşları buluşturdu topla Ömer. Kerem Tuna sağ tarafta kaleci. Bir anlık hata. Büyük hata Kadircan Yağlıtürk ve gol! Bitiriyoruz canlı yayında. Heyecan dorukta. Doruk, Doruk asfalt out. Sevdiği toplar. Bir kez daha sol tarafta Yusuf Yılman uzaklaştırdı topu. Orta alanda korokor bir mücadele. Harika bir dönüş orada. Eymen Acar. Şimdi Enis Efe Koca şut ve gol! Serbest vuruş, röveşata ve gol! İşlere işaret ediyor müsabakanın hakemi Alper Cesur. Serbest atış, 3 kişilik baraj. Şimdi düdük çaldı, 2-2 eşitlik var. Orta şut karışımı arka tarafta son anda.
Orta alanda Eymen Acar sağ tarafa döndü. Omuz omuza mücadele. Mustafa. Şimdi dönen top, pas ve son anda kaçırıyor, kaçırıyor diyebilir miyiz? 60. dakika, son 10 dakika. Yalova'dan Emir Külüş diye selamlar. Bence Yalova Spor kazanır demiş. Şimdi bir kez daha Enis son anda defa istekli, daha arzulu. Aslında iki takım da arzulu ama zaman zaman gördüğünüz gibi hatalar var. Arda araya girdi yine. Arda pasında offside var mı yok mu? Topla buluşursa offside. <laughs> Saygılar sunuyoruz Kaan. Tavşantepe, Yalova Spor karşı karşıya değerli spor severler. 2-2 skor. Şimdi bir kez daha orta alanda kaptan Ahmet Hasan Kolpar. Top kaybı. Tavşantepe topu çalıyor. Berat Mercan. Omuz omuza mücadele. Öncesinde faul. Değerli spor severlerdeyiz. Ceza sahası bir hayli hareketli. Topun başında Seyithan, orta içeri. Arka tarafta dönen top kaleci. Kalecisi Serkan Ören. Uzatma dakikaları var mı? Enis Efe sever bu topları iki kişi arasında. Enis Efe, Enis Efe şut ve gol! Bunu vereceğim, daha sonra bunu takacaksın. Seyithan, hocam az geri. Hocam. Orta içeri, tehlikeli bir an, dönen top, bir anda karambol. Orta içeri, tehlikeli bir an, dönen top, bir anda karambol. Nasıl kaçar bu pozisyon Yalova Spor adına? Anlar, son ataklar. Omuz omuza gidiyor Enis Efe Koca, Enis Efe Koca, Enis Efe Koca son dakika. Bir kez daha topu önüne aldı. Takım arkadaşları yok. Vuruyor yan ağlarda. Omuz omuza gidiyor Enis Efe Koca, Enis Efe Koca, Enis Efe Koca son dakika. Bir kez daha topu önüne aldı. Takım arkadaşları yok. Vuruyor yan ağlarda. Ve maçın bitiş düdüğü Tavşantepe U14 şampiyonu Bursa'da.
Tuna İbiş ceza sahasına döndü. Sağ taraftan şimdi Seyithan geldi. Uzaktan şut. Direkten Tuna uzaktan şut ve gol! Kerem Tuna sağ tarafta kaleci. Bir anlık hata. Büyük hata Kadircan Yağlıtürk ve gol! Şimdi Enis Efe Koca şut ve gol! Serbest vuruş. Röveşata ve gol! Dönen top pas. Ve Enis Efe şut ve gol! Serüveni değerli spor severler. Ayazağa Spor'u 3-0 yendi. Daha Eskişehir'le 0-0 berabere kaldı. 4 puanla A grubu birincisi olarak zirveye çıktı. Mendere ile 1-1 berabere kalırken Kadircan şu anda atakta. Kaleci Efe Fatih 1-1 beraberlik sonrası Yalova FK ile karşılaştı ve 3-1 yenerek 4 puana ulaştı. Değirmen Yalova Spor penaltı atışı 5-4 Mendere'yi saf dışı bıraktı. B1 A1'in rakibi oldu ve şimdi A1 B1 karşı karşıya Türkiye Şampiyonası'nda Yalova Spor Tavşantepe karşıya heyecanlar, son ataklar omuz omuza gidiyor. Enis Efe Koca, Enis Efe Koca, Enis Efe Koca son dakika bir kez daha topu önüne aldı. Takım arkadaşları yok. Vuruyor yan ağlarda. Ve maçın bitiş düdüğü Tavşantepe U14 şampiyonu Bursa'da. Evet, şu anda sizler bakıyorum Yalova Spor'dan kim gelecek? Geçmiş olsun hocam. Evet, Yalova Spor. Yalova Spor 3-2.
Orada malzeme kalmasın. Demir, Demir. Orada malzeme.
Evet, son bir röportaj alacağız. Kamerayı aşağı indir biraz. Uzat kabloyu.
Şu anda maç sonunda Tavşantepe var hocam. Kamera biraz yaklaşsın, biraz bekleyelim hocam. Evet, bekliyorum arkadaşları. Aşağıya kadar gel. Aşağıya buraya kadar. Deminki yere kadar gel. Fişi çıkar, şarjını çıkar. Şu anda bakalım sesimiz var mı yayında? Evet, sesimiz var. Hocam buyurun. Evet değerli spor severler, Yalova Spor Tavşantepe final karşılaşmasında 7. müsabakada Yalova Spor karşı karşıya geldi. Tavşantepe Spor karşısında sevgili hocamın nazarıyla direklerden döndü. Sonrasında gol geldi. 1-0, 1-1, 2-1, 3-3, 3, yani 2-2, 3-2 son anda maalesef veda ettiniz.
Evet.
Hocam neler söyleyeceksin duygu düşünce anlamında? Buradayız. Sayın Kamera var.
Vallahi biz turnuvadan memnunuz açıkçası oynadığımız oyundan. Biz iyi oynadık. Ama bireysel hatalardan gol yedik. Çocuklar biraz basit hatalar yaptı. Ama onun haricinde biz oynadığımız oyundan da yani turnuvaya kattığımız futboldan da memnunuz açıkçası. Tavşantepe'yi tebrik ediyoruz. İleriki turlarda başarılar diliyoruz. Biz de çalışmaya devam edeceğiz. Oyunumuzu geliştirmeye çalışacağız. Daha iyi oynamaya çalışacağız.
Peki buradan hocam spor severlere son mesajlarını, Yalçın hocam sizden de röportaj alayım sonra konuşmanızı.
Yani spor severlere bir mesajım, yani o oyun oynamayı desteklesinler. Biz elimizden geldiği kadar oynadık. Takım da rakip takım da iyiydi, elinden geleni yaptı. Onlara nasipmiş. Başarılar diliyoruz. Yapacak bir şey yok hocam. Çalışmaya devam edeceğiz.
Eyvallah hocam, peki.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Size de çok teşekkür ederiz.
Başarılar.
Çok ilgilendiniz bizle Bursa'da.
Yalova'ya
İyi misafir ettiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her zaman da bekleriz Yalova'ya.
bizden de teşekkürler hocam.
Görüşmek üzere.
Saygılar inşallah. Hocam birkaç cümle de sizden alalım. Yalova Spor defterini kapatalım burada diyelim. Sizinle neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bütün Yalova'ya, Bursa'ya çocuklarımızı seyrettirdiniz. Biz buraya güzel futbol izlettirmeye geldik. Güzel futbol oynamaya geldik. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Şanssızlıklar oluyor bu gruplarda.
Evet, evet.
Çok önemli değil. Yolumuz uzun. İnşallah bundan sonra üstüne koya koya geleceğiz. Bursa'daki bütün spor severlere de çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz Yalova'ya, Yalova Spor'a, Yalova severlere, spor severlere de başarılar, sevgiler, saygılar.
Teşekkürler.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Evet, şimdi sevinç gösterisindeyiz ve daha sonra röportajlarımız devam edecek yine. <clears throat> Havalarda Tavşantepe Serkan Tuzcu. Evet, takım olarak röportaj alalım gençler. Evet gençler, hocam. Evet, Kaptan Ömer Tümer önderliğinde tüm takım Tavşantepe Spor Türkiye Şampiyonası'nda 490 dakika sonra finalde adını yazdırıyor. Bursa'dan Türkiye Şampiyonası'na devam ediyor. Tebrik ederim kaptan. Artık biz konuşmayalım. Siz konuşun, neler söyleyeceksiniz?
Rakibimiz yine çok iyiydi. Buralara kadar onlar da çok mücadele etti. Biz de çok mücadele ettik. İlk yarıda oyuna baktığımızda onlar bizden üstündü. Ama biz inandık. Devamında da onlar gol attı. Ama olsun. Biz her türlü gole cevabımızı veririz. Onlar açtıkları ortalarda bizi çok tehlikeye soktu. Biz inancımızla, yüreğimizle, ayaklarımızla, oyunumuzla onlara karşılık verdik. Rakibimiz çok iyi olmasına rağmen biz daha iyiydik. Biz daha çok inanan taraftık.
Sen devam et.
Rakibe çok teşekkür ediyoruz. Çok mücadele verdiler. Buralara kadar gelmeleri bile bir sürü takımdan daha üstün olduklarını belirtiyor. Çok iyi top oynadılar. Ama biz de Tavşantepe'yiz. Biz de hakkımızı veririz.
Diyorsun. Teşekkür ederiz. Evet. Konuşmak isteyen gol atan sporcularımız en son Enis Efe Koca. Telefonla konuş. Tabii evet. Evet Enis, tebrik ederiz. Harika bir oyun. Son dakikada kaçırdığın pozisyonu da saymazsak neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum. <clears throat> Sondaki pozisyonda hocam çok yoruldum. Ayağım da çekiyordu hocam. O yüzden kaçırdım.
Belki attığın ilk gol gibi gelişine duraksamadan vursaydın kademe derinliğinde top filelerle buluşabilirdi ama kontrol sonrası kademe derinliğini yerine aldı. O arada yan ağlarda buluştu ama maçla ilgili ne söyleyeceksin? 1-0 geriye düştünüz. Beraberlik sonra üstün oynadınız. İlk devrede biraz daha topla fazla oynamadınız. Neler söyleyeceksin?
Çok çalışacaktık hocam, yani nasıl desem. Anlatamam hocam.
Evet, yorgun savaşçılar. Tebrik ediyoruz size. Konuşmak isteyen var mı gençler? Evet, gel bakalım. En son Kadircan nerede?
Nerede? Şu görünmüyor.
Evet.
Öncelikle tüm takıma teşekkür ederim. Bir kardeşlik olduğumuz için hata yaptıysak bile hatamızı hep beraber telafi etmeye becerdik ve bu maçı galibiyet almaya başardık. Başkanımız Cihan Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Bütün gecenin sisini gündüzümüze kattı. Bütün mücadelemizi verdi. Bir hafta boyunca ailesinden, çoluğundan, çocuğundan ayrı kalarak bizi düşünerek ve bizi düşündüğü için biz bu düşüncenin altında kalmayarak biz bu galibiyeti aldık. Hem Kocaeli'nin hem de Bursa'nın şampiyonu olmayı hak ettik.
Evet, tebrik ederiz. Evet, şimdi Kadircan geliyor. Kadircan. Kadircan.
Evet Kadircan, son röportajı sporcu olarak Kadircan'la yapalım. Sonra teknik kurmaylara döneceğiz. Evet Kadircan, neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Rakip çok iyiydi. Çok iyi pas yapıyorlardı. Ama biz de çok iyi mücadele ettik. Bulduğumuz pozisyonları değerlendirdik. Öne geçtik. Sonra kazanmasını bildik. Çok mutluyuz. Bu kadar.
Evet, tebrik ederiz. Başarılar diliyoruz ve şimdi teknik kurmaylarla hocam buyurun hep beraber yine. Sporcu arkadaşlar arka tarafta sessiz kalın. Canlı yayındayız. Hocam tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bir aralarda havalarda gördüm seni hocam.
Evet.
Zirvedeydiniz. Yine tebrik ederiz.
Evet, çok
Tamam. Maçımız varmış, hızlanıyoruz.
harika duygular yaşadık. Kendimizi kaybettik saha kenarında, sesimiz kısıldı. Çok zor bir rakibe karşı oynadık. İlk yarı topu rakibe bırakıp kontra atakla skoru bulmaya, skora gideriz dedik. Geçiş oyunu oynarız dedik. İlk yarı maçı tutup ikinci yarı hamlelerimizi yapacaktık. Yani iyi çalıştık, dersimizde taktiğimiz tuttu. İşin bir tarafı da fark 2'ye 3'e de açılabilirdi. Son kale boşken kaçırdığımız pozisyonlar var. Yalovaspor harika takım.
Direkten dönen onların da kaçırdığı 0-0 iken.
Onların var. Maç bir biz öne geçiyoruz, onlar geçiyor, dönüyor maç. Onların da ayağına yüreğine sağlık. Onları da tebrik ediyoruz. Aynı zamanda da çok da centilmenler. Yani öyle zor hikayeler var ki bu başarının altında. Başkanından yöneticisine, futbolcularına kadar, yani anlatmaya başlarsam kendimi tutamam yani, ağlarım.
Aman hocam.
Aman ya şimdi son 26'ya kaldık.
Aman diyelim. <laughs> Tebrik ederiz.
İleride bir ay içinde herhalde belli olacak. Bakalım gidebildiği yere kadar gideceğiz.
Tebrik ederiz. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Hocam çok kısa sizden de birkaç duygu alayım hızlıca.
Çok kısa zaten. Maç başı dedik.
Federasyon başkanımıza söz vereceğim sonra Bursa ayağı için. Uygun mu? Değil. Evet.
Maç başı çocuklara 3 şey söyledik. İnan, hayal et, savaş. İnandılar, hayal ettiler, savaştılar. Şimdi hayallerine kavuştular. Küçük bir semt takımını burada Bursa'da şampiyon yaptılar. Bu büyük başarı onların, buradaki başkanımın, hocamın, yöneticilerin, bizi izleyen velilerimizin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Tavşantepe Spor Türkiye'de son 26'da.
Evet, teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Başarılarınız devam ederiz. Evet, yayında yapımda emek geçen tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Bursa şampiyonu Tavşantepe Spor oluyor. Tebrik eder, başarıların devamını deriz. Sporla kalın, hoşça kalın. İyi bayramlar.